Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mikel yine. Şu an 4 arkadaşlarımla oynuyorum. Yani üç arkadaş daha geldi. Mikel'i tanıyorsunuz arkadaşlar. Mikel'in kanalı da var linkte. <laughs> Selim'in kanalı yok. <laughs> Tarık'ın kanalı da yok. Arkadaşlar Selim'i Selim tanımıyorsunuz. Ve Tarık'ı da tanımıyorsunuz. Onlar da benim çok iyi arkadaşımlar. Arkadaşlar. Da <laughs> arkadaşlar da Selim'in kanalı var. Kanalım mı, ne var? Selim Aykan. Arkadaşlar, eee kanala abone o ka abone olmayı unutmayın. Like atmayı un unutmayın. Yorumlara like atıp abone oldum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ve arkadaşlarımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorumlara like atmayı unut. Abone olup yazmayı unutmayın. Onların kanalı. Iı, Selim Aykan kanalıma abone olma yani olabilirsiniz de ama Aykan 41'e abone olun çünkü o Fortnite kanalım benim. Evet arkadaşlar Se Selim 41 Aykan ıı, <laughs> abone ol o kanala abone olmalısınız yoksa iyi kanala abone olamazsınız ve abone de gelmez. Arkadaşlar eğer 100 okay. o Arkadaşlar şu an 101 abonem var. Eğer 130 aboneye yakınlaşırsa abonem <laughs> o zaman mutlaka Mikael arkadaşımla 30 dakikalık çok güzel filmler yapacağız. Değil mi Mikael? Film. Selim gelebilirse ge Selim de gelecek. Ya illaki 30 dakika olmayacak da ama yine de biraz olacak. Sayılır işte 30 dakika değil mi? Tamam Benim iki tane big button var Tamam hemen Hollanda Hollandaca mı Türkçe mi konuşuyor? Türkçe Ama istersen bir videoda hem hollandaca hem de Türkçe evet. yapabilirim Sıra peki Al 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 bu biri seçin al biri seçin. O maralı Tarık ben, ben senin kaldım, yanındayım Ben senin yanındayım Beyler orada ee, şu evin arkasında birisi var. Birisi geber. Yemin ederim geber. Vallahi öleceğim. Yemin ederim beş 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 kal beş kal. Yemin ederim beş kal. Amına. Oy. Beş kal. Ee, sana vereceğim al al. Moda ezmiyor. Eee, ihtimal şu gün mu? Vallahi haber. 5 canım var. 5. Harama. Canlı yayın nasıl yapacağını bilmiyorum. Ya mecbur. Ya basıyorum canlı yayını. Hem canlı yayın televizyondan nasıl yapıyorsun? Ya o da olabilir yani. Öyle olmasını istiyor mu Çünkü canlı yayın nasıl yapacağını bilmiyorum televizyondan çünkü ben hep Fortnite videoları atacağım. Ya shotgun'um bile yok be. Benim mavi tek takılım var. Fortnite. I think. Beyler, Victory gelecek mi inşallah? Adamın debisiniz. Kim de şey var eee Evet, medkit'i, medkit'i al. Yemin ederim al. adamın debi. Ey oğlum ama medkit benim olsun. Medkit benim olsun. gelmek mu kendin seçebilirsin yani filme gelmek istemiyorsan yani um, videonun videoyu benimle beraber artık Selim Selim gelmek istersin Mikel Sözü gelecek Mikelle beraber çekmek istiyorsan videoyu o zaman gel yani Ken, <laughs> ki, kendin seçebilirsin <laughs> Ken

Hem um, komik olabilirsin Tarık. Ya, hani, biraz... hani Tarık hani beraber hani beraber bir um, şey yapmıştık e, ya. Oynadın. Bir. Ona ne? Mikar oldu. Launch ile gidelim biz Tarık launch ile. Vallahi lan ne <laughs> Nereye koydunuz onu? Oh. Yukarıdan şey attım. Shit. Ben tamam, geliyorum. Türkçe. Tamam, ekafir met grenades. Tamam ama Türkçe, Türkçe tamam. söylemelisin. Sen Türkçe söylemezsen umurumda bile değil. Zaten benim kanalım. Çünkü Diyemedi ben bu skin'i skin'i giymek istiyorum. Skin. skin. <laughs> Ana skin lazım. Skin. Sikinti, sikinti. Tarık sen de şey var. Helikopter. Dur ben sana geliyorum. Hep bu arada arkadaşlar. Ee, arkadaşım Selim. Aykan. Ee, Aykan 41 arkadaşımız Selim. Onun adı Selim. Ve ee, Boy Tarık'ın adı da Tarık. Nike'yi tanıyorsunuz. Komik om. Vallahi öldüm. Ee Allah ben. Ya ama arkadaş, arkadaşım beni niye öldürüyorsun? Ay. Bu ne ya? Hayır. Merkez. Hey, Andre, you, you, you? Bro, you skip skippt mij gewoon. Hé, achter Wat doe je? Wat doe je? Wat doe je? Hij skippt hem, is gewoon gaaf. Hé, hoor hem, Bro, je skipt mij gewoon. Oké, mag niet. Kom, kom, kom. Kom! Zo, zo, bok. Hé, niet... Hé, Ben? Mikel, pak mijn rebootkaart. Hé, kunnen jullie mij bij Misty rebooten? Hey können jullie mij reboot'a Misty rebooten? Benim leşim nerede? Tarın adamın <laughs> adam öldürdüğü bir yer vardı o nerede? Mini. God O o mavi AR'ı sen benim için alabilir misin? Hey ne oluyor? Nerede? de ekmo sniper'ına ananı temiz. Hey, hey,

Mikail nereden biliyon canı az diye? Ya marayı bozma bir Ya bu da nasıl bir gay olayım var bu resmen. Tamam bunu Tamam. Tamam. Niye ölmüyor? Daha. Ya bu ne? Çok çok e, what is this? <tik> bu Michael 2.0. Aga aga aga. Hey Bu zor maç her. Ey ne oluyor belli değil.

e, pompa benim olabilir mi? Orada pompa var. O, çakir, o pompa çakir, benim çakir. olabilir çakir. mi? Hiçbir şey, hiçbir şey istemedim ki. Hem zaten hepinizde de scar var.

Oh, okay. Je hebt daar blauwe tactico! Blauwe tactico achter je! Blauwe tactico achter je! Ik heb gon, ik heb ik kan Ja, I know load, what is load? Fuck the heli! Oh ha! Hoezo, zo. zo Oeh! Hoek. Kijk, eentje zijn loot! Kijk, kasten zijn loot! Wat moet zijn, dat man? Hoe één? Kijk, al, kapot, orde één, bot. Ik weet niet welke. Yeah. Yeah. Wallah, billah, wallah, billah. Ederim, die as... Ja. Wallah yeah. bila, wallah bila. de game, aan Die moeten Ik Ja, die het kijken. Ik ben die moeten echt Ik stoppen met het Ik ben Ik Ja, Ik eymar den sorry sorry for you the boys ek pak the michael reboot ne de glitterken mokhan daha da değmedi diğer michael'ı ikini ben de kötü bir şey yapmadım ki ya oğlum adamlar içme şiştela ben ne yapayım eto evet. sorry for for you the michael ben nasıl öldüğümü bile hatırlamıyorum ben, nasıl öldüğümü çok iyi evet evet hayvan gibi be. Je bent koud op je bek gespreid. Gördüm ben onu, gördüm. Biz markeriz da Drömgen benim olabilir mi? <encontramos ExcelKK> <cle paso> ya ben çok değildi, bir makam da gidiyor. Ya ama o zaman ben hiç alamam ki. İyi tam sizin olabilir. Evet, evet vallahi billah öyle. Adamın diye sahte bakın. Bu o aynen, zaman. Aynen. Aynen. bitiyor. Yemin, yemin ederim içim, içim rahatlanacak. Ay. Bro, etmen beni öldürp Midas. Allah Allah bu spray vurdu. Bu bu ya. Ya Midas öyle bir mi fazla low yaptım ki ya. Ya Midas öyle bir mi istiyorum ki. Midas bir yere kaçmıyor. Ben Midas'ı takip ediyorum. Kaç. Eyy, kom! <laughs> <laughs> Ey, minik gönder, gel, bu bir şey yok. Ey prim! Eeey, revivene Ana ne? kamera gireceğim! Çekil, çekil! Lan, çekil! Ne Ey, ik heb keycourt, keycourt. keycard. keycard, een keycard! Mag ik de keycard? Ik heb niet door! Ik niet door! Ik Killido! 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 Ik dood, ik zweer gaat dood Heel mm. Ik Hele, hele dan de grenade te atten. Amai... Mich... Demek is partyleader. Iemand anders moet partyleader worden. Waarom? Ja, ik moet hem 100% ben, niet ik, worden. Ik, ik ben naast level. Ik ben level. de Oh, hebben we het al gedaan? Aangezien heb je een visioen, nee, Morgen school, morgen naar school, allemaal. Ik heb 51 pennen. 7 uur. 7 uur. Nee. Nee, 8 uur. ABM 7 uur de hey, hey, ABM. 8 hey, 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 mm, mm. uur. Hey, hey, dan komt er toch ook nieuwe seizoen. 8 nee. uur gailen. Nee? Hey, boys, zie je tape. Morgen om 8 uur school war ja. Nee. On Fortnite up Fortnite ook met een eentje. Fortnite hem en had je. Zabon, zabon, zabon. Tamme me Fort... ah, ja bieden om um, ook... ja oh huh. oh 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 hier oh oh gelijk voor oh openen, oh gelijk oh openen, daarna oh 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 openen, daarna oh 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 in de middag om twee uur komen. Ja, update klaar. Daar kan je gelijk spelen. Is toch wel een goede tip. Nee, oh my God. Nee, zeg maar. Wow. wow. Wie nee, heeft die goed door En niemand helpt niemand. Een wanhoop van een man. die, die, die. Die, die, die. Die, die, die. Die, die. die. Ga jij ding reviven, oké? Okay? Stop. Ik Ga die... hey maar is... die bandage dan pakken. Oké, okay, maar we... Even, gaan Oké, okay, hier, hier. Stop, Je hebt mensen zoelen. Hé, ze hebben de ding. Ze hebben de midas. Van ballen allemaal hier. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu ik heb hem. Ik ben 15 HP. je bent ik heb ben te shot. Wow, moet Ja, ik ben nu een muur man. Hé, wacht op, wacht op de meid man. Doei! 3, 2, 1. Waarom is dit toch wel wakker? Tel maar maar loud. Dat is niet nerveus in je. Ga maar even op te drunken eigenlijk. Ben. Al, Oh, Kurma en Kurma, ik geef een metje. Nee, nee, nee! iemand de Ja. Heb heb een uh paarse tettikel.

Ik bedoel goed. Maar ja, de drum gun! Ik heb wel. Mag ik de kaart? Mag ik de kaart? Ik de Waar de kaarten werden? ik kan de banken gelijk? Easy peasy, lem cozy openen.

Mikael heeft alles. Michel, die kant in hem heel stabiele Ulm. Zil hem, heel stabiel, heeft. Paarse tactical shotgun en een Scar. Hij mag niet de drum gun pakken. Hé mensen. Kom, kom. Hier is zo. Hier is zo. Pak dan, Het is een nerd, het is Ik ga het doen, is een zekere trui. Jongens, je met een Ik moet hier weg, man, Ik moet hier echt weg man. Ik weet toch, ik ga dood. Ja, ze ja, zijn. Ze zijn high. Ze zijn koude homo's. High van je beurtjes, man. Oh, die. Uw granite, granite. Oh, wat where... is dat? Oh. Oh. Laat me op scherm veranderen. We hebben een man-sist. een man-sist. Een ja, sist Dus. is hij? Een en sist Een man-sist. Een man-sist. Een man-sist. Een man-sist. Een man-sist. Een dragen, dat is man-sist. Huh? Built-in emote? Built-in emote? Is er een built-in emote? bij de skin staat, de built-in emote. Betekent dat, maak zelf een emote? Nee.